Şehir dışı işi var. Benim adıma sen takip edeceksin.
Şehir dışı mı?
Evet, evet şehir dışı. Birkaç güne kadar gitmen gerekebilir ama dönüşün uzayabilir. Bir miras işi. Tereke çıkarılacak. Üç kuşak öncesinden araştırılması gerekiyor. Gerçi nüfus kütükleri kayıp ama sonra sonra bulunacak.
Erhan Bey, tereke çıkarmak çok uzun sürer. Benim annem hastanede biliyorsunuz, ben...
Kişisel önceliklerini anlıyorum. Sana birçok konuda anlayış gösterdim şimdiye kadar.
Biliyorum, farkındayım. Çok da minnettarım size, teşekkürler.
Ama büronun işlerinin de aksamaması lazım. İstanbul'da dava takip eden avukatlardan birisini bu kadar uzun süreli şehir dışına yollayamam. Staj kadrosunda kim varsa o ilgilenecek bu işle. Yok, ben gidemem dersen bu iş için birini almam gerekiyor. O zaman da yollarımızı ayırmamız gerekiyor.
Ben burada staja başlayacağım diye bütün ailece toplandık, İstanbul'a geldik. Başımıza gelmeyen kalmadı.
Bak, ailen sana güvenmiş. Böyle bir karar almış. Ben de sana güveniyorum. Bu işe git. Hem harcırah da alacaksın. Gelirin yükselecek. Annene daha iyi bakarsın.
Sana temiz kıyafetler getirdim. Bir de bir tatlı getirdim. Kübra yapmış. Ha, hani bir kere yemeğe gitmiştik ya. Sen sevmiştin falan. O.
Saat ulan kızı.
Bakma babasının gaddar olduğuna. Kız iyi.
Eminim. Eminim öyle bir pislikten iyi bir kız çıkar.
Çıkınca annem sana emanet.
İş için şehir dışına çıkmam gerekiyor.
Ay. O zaman artık ziyaretçim olmayacak.
Sen beni ziyaret et. Ben de dönünce annem hep ne der? Biz sırt sırta verirsek karşımızda dağ olsa yıkılır.
Gitmek zorunda mısın?
Zorundayım Sibel. Ne yazık ki.
Ne zaman geleceğim?
Yani çok uzun süreceğini sanmıyorum. Yani bir an önce hızlı hızlı çalışıp bitireceğim işimi. Bak, ben zor zamanlar yaşadım. Sen hepsinde benim yanımdaydın. Ben herhalde sen olmasan ayakta duramazdım. Bu sende dursun. Ben nasıl sana emanet ayakta durduysam, evde sana emanet.
Birazdan her güçlü erkeğin arkasında bir kadın vardır diyeceksin diye korkuyorum.
Arkamda değil, hep yanımda ol istiyorum.
Ben yanındayım zaten, sen gidiyorsun.
Sana söz veriyorum, bir an önce döneceğim. Sırf ailem için değil, senin için de. Bunu bilerek bekle beni, tamam mı? Ne yani, beklemeyecek misin? Yani görüş alanından çıktığım an hayatından da çıkıyorum. Bu mu yani?
Şaka yapıyorum. Tabii ki bekleyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.